Süveyş ve Panama kanalının neden önemli olduğunu biliyor musun? Bunlar ticaret yollarını kısaltma amaçlı yapıldı. yüz elli yıl kadar önce, bu da ondan kırk beş yıl sonra. Bakın, burada Almanya'da üretilen bir ürünün Çin'e ulaştırılması için şuradan geminin dolaşması gerekiyor. Ama buradan açtıkları kanal sayesinde şuradan direkt ulaşabiliyor. Amerika bu yöntemden esinlenmiş olacak ki kırk beş yıl sonra şuraya bir asansörlü kanal açtı. Yani şurada Doğu Amerika'da ürettiği bir ürünü Japonya'ya ulaştırması için normalde şöyle yapması lazım Japonya'ya. Ama Panama kanalı sayesinde buradan direkt okyanusu açtırabiliyor. Burası da o Panama kanalında kurdukları asansör sistemi. Gemi burada dağ olduğu için buradan geçeme, geçemiyor. Buradan kurdukları asansörle gemiyi bir yukarı, bir yukarı, bir yukarı alıp sonra tekrar bir aşağı, bir aşağı, bir aşağı direkt okyanusa.